Merhaba, herkese iyi günler. Adım Halil Coşkun. Bayındırlık Bakanlığı emekli müfettişiyim. Bugün size Türkiye'deki şehircilikle ilgili temel sorunlar hakkında kısa bilgi verip çözüm önerimi söyleyeceğim. Türkiye ne yazık ki uzun yıllardan beri kötü müteahhitler tarafından yönetiliyor. Sadece şehirciliği değil, bütün sektörler kötü müteahhitler tarafından yönetiliyor. Ve bu kötü yönetimin en keskin etkisi de şehirleşmede görülüyor. Şehirler büyümeye başladığında insanlarda planlama ihtiyacı doğmuştu. İşe gidip gelme kolaylaşsın, eğitime, sağlığa, gıdaya kolay ulaşım sağlansın diye ticari bölgeler, konut bölgeleri, iş çalışma bölgeleri falan ayrılmıştı. Bizde bu kalmamıştır artık. Her müteahhit eline geçirdiği araziyi kafasına göre ticari bakımdan kendisi için en karlı olacak şekilde inşa etmiş ve sonuçta şehirlerimiz sağlıksız büyüyen bir urlu beden gibi bir hilkat garibesi haline dönüşmüştür. Türkiye'nin ikinci temel sorunu kötü şehirleşmenin yanında bir de deprem problemimiz var. 99 depreminde, Körfez depreminde Türkiye çok kötü bir tecrübe yaşadı, çok acı bir tecrübe yaşadı. Ondan sonra inşaatların denetimli yapılması için bir takım yasal düzenlemeler yapıldı ama o yasal düzenlemeler de etkisiz hale getirildi. Bugün yapı denetim kanunu işlemiyor, çalışmıyor. Müteahhitler gene bildikleri gibi yapıyorlar. Denetim yapılıyormuş gibi yapılıyor ve bu durumda her depremi Türkiye için hayati bir tehdit haline getiriyor. Türkiye'nin temel sorunlarından biri de budur. Depremler hem büyük can kaybına sebep olduğu gibi aynı zamanda çok ciddi şekilde maddi kayba da sebep oluyor. Geçen senenin Şubat ayında meydana gelen depremin maliyeti, can kayıplarını saymıyorum, bunlar zaten birçok insan yüreğini yaktı. Maliyeti 100 milyar doların üzerindedir. Bir depremden sonra yeni konut yapmak iki misli fiyata maliyete gelir. Önce geçici iskanlar sağlanır, sonra daimi konutlar yapılır ve iki misli. Oysa konutlar sağlam yapılsa küçük zararlarla deprem atlatılır ve herhangi bir sıkıntı da olmaz. Türkiye'nin bu sorunları aşabilmesi için öncelikle Yapı Denetim Kanunu'nun işler hale getirilmesi, yapı denetim şirketlerinin çalışmalarının etkinleştirilmesi, yapı denetim şirketlerinin müteahhitlere, mal sahiplerine bağımlı olmaktan çıkarılması lazımdır. Bu konuda yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Bu yasal düzenlemelerin nasıl yapılacağı da şimdiki adıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, bir de iklim değişikliği eklediler ona. Bakanlıkça bilinmektedir, arşivlerinde vardır. Zamanında yazıldı, kendilerine verildi bunlar. Kentleşme konusunda da ciddi şehir plancılarının çalışması ve planlara sadık kalınması, rant uğruna, ticari kazanç uğruna bunların feda edilmemesi gerekir. Diğer çözüm önerileri için de ülkemizin çeşitli sorunları var çünkü. Bizi takip ederseniz eğer bu konuda sesimizi duymuş olursunuz. Belki sesimizi başkalarına duyurmak için de yardımcı olursunuz. Teşekkür ederim.